Canlı yayın tekrarını izleyen arkadaşlar hoş geldiniz. Şimdi yine sesim geliyor mu diye beklemem lazım birinin gelmesi. Görüşürüz. Çok kişi sordu canlı açacak mısın bugün diye. Dedim ben de açayım bari. Kameraya ne oldu ya böyle? Kamera bayağı bulanık gösteriyor şu an. Selam Erdem. Ben Feyza Nur. Hoş geldin. Ses var mı? Sesim geliyor mu? Tamam, teşekkür ederim. Kamera niye böyle ya? Titreşimden mi acaba? Yavaşlayınca azaldı sanki. Bayağı titriyor. Neyse bu seferlik böyle olsun. Telefon da sağlam taktım ama. Teşekkür ederim kardeşim. Ben de sizi çok seviyorum.
Geçecektim de baktım uzaksın.
Ha uzağım ya. Kameraya bakıyorum çok bulanık gözüküyor da. Anlamadım yani. Hoş geldin. Gamze'ydi. Gamze'ydi de sıkı takipçilerim. En etkin takipçime bari şey yapayım ya. Ha 23 yaşında mısın? Ben sen küçüksün zannediyorum. İsim farklı ya. <laughs> O zaman teşekkür ederim. Hitap etmedim o zaman. Bu niye parlıyor ya? Yaş kaç senin? 22 yaşındayım ben. Sen benden büyükmüşsün. Nasıl, iyi misin abi? İyiyim kardeşim, sen nasılsın? Gece Tamam. Buralarda biraz trafik var. Yazılar çok küçük ya. Keşke daha büyük yazı olsaydı. Erkek arkadaş var mı? O ne demek ya? Erider nereye? İzmir'deyiz. Menemen'e yoğurt gidiyoruz. Arabayla çarpışmıştı. Ön kaldır. Hızlı giderken kaldıramam. Sajol Mia Vlog sana da selam. Allah kaza bela vermesin. Amin. Teşekkür ederim. Amin. İnşallah vermez. Beğeniye basan yok mu? 3'te kaldı. Erider efendim. Abi ne haber? İyiyim kardeşim. Warrior TR. Warrior TR. Metin 2 adı mı bu? Yoksa Night Online. İyi sürüşler. Teşekkür ederim. Sen ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor hayat? Her şey yolunda mı? Şu beğeniye basar mısın? Türkmenistan'dan selamlar.
Kardeşlerim. Bak ışığı da ortasına koydum. Çok iyi olmadı mı? Erider efendim efendim. Erider <laughs> yazıp duruyor. İyidir. İyi ne olsun. Sen şu anda canlıda en etkin takipçim ikinci kişiymişsin Warrior TR. Özlerim senden, affet beni. Ne için özür diliyorsun? Efendim dedim, duymadın mı? Özür dileme ya. Bir şey yapmadın ki. Aleykümselam. İsmini ben okuyayım mı? Hanyeldi. Hanyeldi. İsmin Hanyeldi mi? Abi sen çok iyisin. Teşekkür ederim. İsmini doğru mu okudum? Kiril alfabesiyle yazmışsın. İşte az çok biliyoruz. Öğrenmiştim bir ara. <laughs> Dur diğer soyadını da okuyayım. Yakubov. Yakubov mu? Evet. <laughs> Sana aşık oldum diye. Teşekkür ederim. 7'ye çıktı beğeni bak. Rica edince demek ki abiyle motor hayranıyım. Kardeşim al sen de bir tane. Motor iyidir ya. Ama dikkat edin. Abo. Gotnan. Gotan. Harbiden motor hayranıyım. Ben de motor hayranıyım. Kendi motorumun <laughs> hayranıyım. Motor iyidir ya. Moderatör falan mı yapsak birini ya? Hangi marka abi? CBR Honda 500R. Abi siz İstanbul'da. Yok, İstanbul'da değilim. Şu an İzmir'deyim. Seni çok seviyorum. Teşekkür ederim. Şu anda İzmir'deyim. İzmir'de iş arıyorum ya. İzmir'de tanıdığı olan yok mu? Abi 11 yaşındayım. Kız çocuğuyum. Nermin Okçu. Tamam kardeşim. Ne güzel. Ben de motor var mı benim? Ne? Anlamadım. Tak tak tak. En son YouTube Shorts videomu izlediniz mi? Tak tak kapıda kim var? Level C5. Beni yap ne olur, benim doğum günüm bugün. Doğum günü kutlu olsun. İyi ki doğdun. Tamam seni yapacağım. Zaten geliyorsun yayınlarıma.